Sayfa yüz kırk altı ve yüz kırk yedinin çözümleriyle devam ediyoruz. Örnek soruyla başlıyoruz. Verilenlere baktığımızda A B uzunluğu dokuz, A C uzunluğu on iki, C D uzunluğu on altı olarak verilmiş. A E'nin açıortay olduğunu görüyoruz. A açısının ölçüsünü iki eş parçaya ayırmış ve D E'nin yine açıortay olduğunu görüyoruz. D açısının ölçüsünü iki eş parçaya ayırmış. Buna göre B D uzunluğu X kaçtır? İlk olarak üst taraftaki A E açıortayını kullanacağız. A E'nin açıortay olmasıyla birlikte o halde A B C üçgeninde iç açıortay teoremini kullanabiliriz. Sol tarafta dokuz, sağ tarafta da on iki uzunluklarını görüyoruz. Alttaki uzunluklara da M ve N dersek o halde iç açıortay teoremine göre dokuz bölü on iki eşittir M bölü N yazabiliriz. Ve sadeleştirmemizi yaparsak dokuz bölü on iki sadeleştiğinde üç bölü dört olur. O halde M üçün N'de dördün karşısında olduğuna göre M'ye üç K, N'ye dört K diyebiliriz. Şekilde bunları yerleştirelim. M'ye üç K dedik, N'ye de dört K dedik. Şimdi alt taraftaki D E açıortayını kullanacağız. Böylece alttaki B C D üçgeninde iç açıortay teoremini kullanabiliriz. Burada da baktığımızda solda X, sağda on altı uzunluklarını görüyoruz. Üstteki uzunluklara baktığımızda da üç K ile dört K'yı görüyoruz. O halde ne yazabiliriz? X bölü on altı eşittir üç K bölü dört K. K'ları sadeleştirdiğimizde burası üç bölü dört oldu. Böylece X bölü on altı eşittir üç bölü dört. Burada da on altı ile dördü sadeleştirebiliriz. dört olur. Böylece X'i dört çarpı üçten on iki olarak elde etmiş oluruz. Sıradaki örnek soruyla devam ediyoruz. A B C üçgen A D ve C E açıortay olarak verilmiş. A D'nin açıortay oluşuyla eş olan açıların ve C E'nin açıortay oluşuyla eş olan açıların şekilde gösterildiğini görüyoruz. B D uzunluğu on, A B uzunluğu on iki santim olarak verilmiş. Buna göre A E uzunluğunun E D uzunluğuna oranı kaçtır? Soru iki yoldan yapacağız. İlk olarak A B C üçgeninde A D açıortay olduğuna göre iç açıortay teoremine göre sol tarafta on iki, sol altta da on uzunluklarını görüyoruz, on santim. O halde on iki bölü on eşittir. Buradaki uzunluğu B ile buradaki uzunluğu da N ile gösterirsek B bölü N yazabiliriz. on iki bölü onu iki ile sadeleştirdiğimizde altı bölü beş olur. Eşittir B bölü N. Böylece B altının N'de beşin karşısında olduğuna göre B'ye altı K, N'ye de beş K diyebiliriz. Bunları şekilde yerleştirelim. Burası altı K, burası beş K oldu. Şimdi A C D üçgeninde C E'nin açıortay olmasına bakacağız ve bu açıortay ile birlikte bu üçgende iç açıortay teoremini kullanabiliriz. Burada altı K ve burada beş K uzunluklarını elde etmiştik. O halde altı K'nın beş K'ya oranı Eşit olmalı. Üstten alta doğru baktığımıza göre burada da üstten alta doğru bakmalıyız. Bu uzunluğu P ile bu uzunluğu da R ile gösterirsek P bölü R yazabiliriz. Ki bize sorulan da A E bölü E D idi. A E bölü E D oranı, yani P bölü R'yi arıyoruz. Ve buradan da K'ları sadeleştirdiğimizde bize sorulan oranı altı bölü beş olarak elde etmiş oluyoruz. İkinci yol olarak şu şekilde yapacağız. Öncelikle A B C üçgenine baktığımızda A D'nin açıortay olduğunu görüyoruz. Ve aynı şekilde C E'nin de açıortay olduğunu görüyoruz. Böylece iki açıortay, yani A E ve C E, E noktasında böylece kesişmiş oluyor diyebiliriz. Bir üçgende üç iç, üç iç açıortay üçgenin iç bölgesinde bir noktada kesişir. Yeni bir A B C üçgeni çizelim. A açısının açıortayını çizdik. B açıortayın, B açısının açıortayını çizdik. Bu açıortayların üçgenin içinde buradaki I noktasında kesiştiğini düşünelim. Bu durumda C köşesindeki açıortayı çizdiğimizde, yani C açısının açıortayını çizdiğimizde bu da I noktasından geçecektir. Böylece üç iç açıortay aynı noktada kesişmiş olur. Burada iki açıortayımız A E ve C E E'de kesişti. O halde üçüncü açıortayımız, yani B köşesinin açıortayını çizdiğimizde B açısının, bu da ne yapacaktır o halde? E noktasından geçecektir. Böylece A B D üçgenine baktığımızda B E'nin de açıortay olduğunu elde etmiştik. O halde bu üçgende iç açıortay teoremini kullanabiliriz. Burada on iki ve burada da on uzunlukları var. O halde üst taraftan alt tarafa doğru bakarsak on iki bölü on eşittir. Sağ taraftaki uzunluklar için de yine yukarıdan aşağıya doğru bakacağız. A E bölü E D olur. Bize de zaten A E bölü E D oranı soruluyordu. on iki bölü onu iki ile sadeleştirdiğimizde bize sorulan oranı birinci yolda olduğu gibi yine altı bölü beş olarak elde etmiş oluruz. Soruyla devam ediyoruz. Verilenlere baktığımızda A E ve D E açıortay olarak verilmiş. A E'nin ve D E'nin açıortay olduğunu şekilde gösterildiğini görüyoruz. D C uzunluğu üç, B D uzunluğu dört, A B uzunluğu altı santim olarak verilmiş. Buna göre A C uzunluğu X kaç santimdir? İlk olarak alt taraftaki B C D üçgenine bakacağız. Bu üçgende D E'nin açıortay olduğunu görüyoruz, ifade etmiştik. O halde iç açıortay teoremini kullanabiliriz burada. Sol tarafta dört, sağ tarafta da üç santimi görüyoruz. O halde soldan sağa doğru baktığımızda dört bölü üç olur. dört bölü üç eşittir. Üstteki B E ve E C uzunluklarını da M ve N ile isimlendirirsek o halde yine soldan sağa doğru bakacağız. M bölü N.
Böylece M dördün N'de üçün karşısında olduğuna göre M'ye dört K, N'ye üç K diyebiliriz. M'ye dört K, N'ye de üç K dedik. A B C üçgeninde de A E'nin açıortay olduğunu biliyorduk. Bunu kullanacağız. O halde A E açıortay olduğuna göre burada da yine iç açıortay teoremini kullanırsak sol tarafta altı, sağ tarafta x uzunluğunu görüyoruz. O halde soldan sağa doğru baktığımızda altı bölü x oldu. Alt tarafa geçtiğimiz zaman yine soldan sağa doğru bakacağız. Burada dört K, burada da üç K olduğuna göre dört K bölü üç K. O halde K'ları sadeleştirdiğimizde dört x eşittir on sekizden x'i on sekiz bölü dörtten iki ile sadeleştirdiğimizde dokuz bölü iki olarak elde etmiş oluruz. Sıradaki soruyla devam ediyoruz. Verilenlere baktığımızda A D ve B E açıortay olarak verilmiş. Şekilde A D ve B E'nin açıortay olarak gösterildiğini görüyoruz. A E uzunluğu sekiz, E D uzunluğu altı santim olarak verilmiş. Buna göre D C uzunluğunun A C uzunluğuna oranı kaçtır? Bu sayfada çözdüğümüz ikinci örnek soruyla aynı soru olduğunu söyleyebiliriz. İki yoldan çözmüştük. İkinci yol daha kısa olmakla birlikte birinci yolu kullanacağız. A B D üçgenine baktığımızda B E'nin açıortay olduğunu biliyoruz, ifade etmiştik. O halde burada iç açıortay teoremini kullanabiliriz. sekiz ve altı santimlik uzunlukları görüyoruz. O halde yukarıdan aşağıya doğru baktığımızda sekizin altıya oranı eşittir. Sol taraftaki uzunluklar için de yukarıdan aşağıya doğru bakacağız. Bu uzunluğu C ile, bu uzunluğu da M ile gösterirsek o halde C bölü M olur. sekiz bölü altı iki ile sadeleştirdiğimizde dört bölü üç olur. Böylece C bölü M dört bölü üç olduğuna göre C dördün M'de üçün karşısında olduğuna göre C'ye dört K, M'ye üç K diyebiliriz. Burası dört K, burası da üç K oldu. Buradan da A B C üçgenine baktığımızda A D'nin açıortay olduğunu görüyoruz. A D açıortay olduğuna göre o halde yine iç açıortay teoremini kullanabiliriz. Sol tarafta dört K, alt tarafta da üç K'yı görüyoruz. O halde dört K bölü üç K diye orantıya başlarsak eşittir. Sağ tarafa geçtiğimizde üstten alta doğru baktığımızda burada da üstten alta doğru bakmalıyız. O halde A C bölü D C yazabiliriz. İstersek bunları isimlendirelim. Buna P, buna da R diyelim. P bölü R yazabiliriz. Böylece K'ları sadeleştirdiğimizde P bölü R oranını dört bölü üç olarak elde ediyoruz. Bize sorulan D C bölü A C yani R bölü P oranı. P bölü R'yi dört bölü üç olarak elde ettiğimize göre R bölü P'nin bunun tersi yani üç bölü dört olduğunu söyleyebiliriz.
Sıradaki soruyla devam ediyoruz. Verilenlere baktığımızda A B C ve E B C üçgen, A D ve E D açıortay olarak verilmiş. A D'nin ve E D'nin açıortay olduğunu şeklin üzerinde de gösterildiğini görüyoruz. E C uzunluğu dört santim olarak verilmiş. Bunu şeklin üzerinde biz de gösterelim. A B uzunluğu dokuz santim olarak verilmiş. Buna göre A C uzunluğu eşittir B E uzunluğu kaç santimdir? Böylece A C ve B E uzunluklarının da eş olarak verildiğini anlıyoruz. A C uzunluğu ile B E uzunluğu birbirine eş. Biz de bunların ikisini çift çizgiyle göstermiş olalım. Şeklimizde iki tane açıortay var. İki kere iç açıortay teoremini kullanacağız. A D ve E D açıortayları ifade etmiştik. İlk olarak büyük A B C üçgenine baktığımızda A D'nin açıortayı olduğunu biliyoruz. Sol tarafta dokuz santimlik uzunluk var. Sağ tarafta A C'yi görüyoruz. Bunu X ile isimlendirelim. Zaten bize de A C ve B E uzunlukları soruluyordu. O halde dokuz bölü X yazarak orantıya başlayabiliriz. dokuz bölü X eşittir. Alt tarafa baktığımızda B D ve C D uzunluklarını görüyoruz. Bunları da M ve N ile isimlendirelim. Böylece M bölü N olur. Şimdi E B C üçgenine bakalım ve E D açıortayını kullanalım. E D açıortay olduğuna göre yine iç açıortay teoremini kullanırsak sol tarafa baktığımızda B E uzunluğunu görüyoruz. A C uzunluğunu X ile isimlendirmiştik. O halde B E uzunluğu da X oldu. O halde X bölü sağ tarafta da dört olduğuna göre X bölü dört diyerek orantıya başladık. Eşittir. Alt tarafa baktığımızda M ve N'yi görüyoruz. O halde M bölü N. Böylece her iki yazdığımız orantıya da baktığımızda M bölü N'nin iki orantıda da ortak oran olduğunu görüyoruz. O halde dokuz bölü X M bölü N'ye, X bölü dört T M bölü N'ye eşit olduğuna göre dokuz bölü X ve X bölü dördün birbirine eşit olduğunu buradan söyleyebiliriz. dokuz bölü X eşittir X bölü dörtten, böylece içler dışlar çarpımı yaparsak X kare eşittir otuz altıdan X'i yani A C ve B E uzunluklarını altı olarak elde etmiş oluruz. İlk olarak şekildeki büyük üçgen olarak ifade edebileceğimiz A B C üçgenine baktığımızda bu üçgenin ikizkenar olduğunu görüyoruz. Şöyle ki B D'ye baktığımızda B D'nin B açısının açıortay olduğunu görüyoruz. B köşesindeki açıyı iki eşit parçaya ayırmış ve aynı zamanda B D'nin karşı kenara dik olduğunu görüyoruz. Yani yükseklik olduğunu da görüyoruz. Böylece B D'nin hem açıortay hem de yükseklik olduğunu görüyoruz. Yani burada açıortay ve yükseklik çakışmış. Ancak ikizkenar üçgende açıortay, yükseklik ve kenar ortay arasında bir çakışma olabileceğini biliyoruz. Böylece A B C üçgeninin ikizkenar olduğunu anlıyoruz. Hangi kenarlarımız ikizkenarlar? B C ile A B kenarları.
B C kenarının dört artı altıdan on olduğunu söyleyebiliriz. Böylece A B kenarının da on olduğunu elde etmiş oluyoruz. Ayrıca B D'nin açıortay ve yükseklik olduğunu söylemiştik. Aynı zamanda kenar ortay olması gerektiğini de biliyoruz. İkizkenar üçgende tabana doğru çizilen açıortay, yükseklik ve kenar ortay çakışıktır. Şimdi yine büyük A B C üçgeninde A E'ye bakacağız. A E'nin açıortay olduğunu biliyoruz. O halde iç açıortay teoremini kullanabiliriz. A'ya göre baktığımızda A E'nin solunda neyi görüyoruz? on santimlik uzunluğumuz var. Sağ tarafta neyi görüyoruz? A C'yi görüyoruz. O halde on bölü A C diyerek orantımıza başlayalım. on bölü A C. Şimdi alt taraftaki uzunluklara bakacağız. Açıortaya göre alt tarafta kimleri görüyoruz? Solda dördü, sağda da altıyı. dört bölü altı. Her zaman yaptığımız gibi iç açıortay teoremini kullandık. Böylece buradan A C uzunluğunu elde edebiliriz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda dört tane A C uzunluğu altı çarpı ondan altmış. altmışı dörde böldüğümüzde A C uzunluğunu on beş olarak elde etmiş oluyoruz. A C uzunluğu on beş olduğuna göre bunu A D ve C D'nin eşit olduğunu göstermiştik kenar ortaydan dolayı. O halde yedi buçuk yedi buçuk iki eş parçaya ayırabiliriz. Böylece bize sorulan D C uzunluğunu yedi buçuk olarak elde etmiş oluyoruz. Sıradaki soruyla devam ediyoruz. Verilenlere baktığımızda A B C üçgen A D ve E D açıortay olarak verilmiş. A D'nin açıortay oluşunun ve E D'nin açıortay oluşunun şekil üzerinde de gösterildiğini görüyoruz. E, F ve B noktaları doğrusal olarak verilmiş. E, F, B aynı doğrunun üzerinde. E F uzunluğu üç, A E uzunluğu altı, B F uzunluğu beş santim olarak verilmiş. Buna göre E C uzunluğu X kaç santimdir? A B E üçgenine baktığımızda A F'nin açıortay olduğunu görebiliyoruz. O halde burada iç açıortay teoremini kullanabiliriz. A B uzunluğunu Y ile isimlendirirsek, o halde Y'nin altıya oranı eşit olmalı. Buradaki kenarlara baktığımızda yine aynı yöne doğru yazarsak beşin üçe oranına. Böylece buradan Y'yi elde edebiliriz. altı üçün iki katı olduğuna göre Y de beşin iki katı olmalı. Böylece Y uzunluğunun on santim olduğunu anlıyoruz. Buradan da büyük üçgen olarak ifade edebileceğimiz A B C üçgenine baktığımızda A D'nin açıortayı olduğunu görüyoruz. A D, A köşesindeki açının ölçüsünü iki eş parçaya ayırmış. O halde A D açıortay olduğuna göre bu üçgende de iç açıortay teoremini A D'ye göre kullanabiliriz. Baktığımızda A D'nin sol tarafında onu görüyoruz. Sağ tarafında büyük A B C üçgeninde ne var? Burası yani altı artı x.
O halde orantıya on bölü altı artı x diye başladık. on bölü altı artı x. Alt taraftaki uzunluklara baktığımızda B D ve D C uzunluklarını görüyoruz. Bunları da M ve N ile isimlendirirsek o halde M bölü N olur. Buradan da E B C üçgenine baktığımızda E D'nin açıortay olduğunu görüyoruz. E D, E köşesindeki açının ölçüsünü iki eş parça ayırmış. E D'nin açıortay olduğunu soruda da ifade etmiştik. O halde burada da yine iç açıortay teoremini uygularsak E D'ye göre E D'nin sol tarafına baktığımızda üç ve beş santimlik uzunlukları görüyoruz. O halde burası sekiz, E D'nin solunda sekiz var. E D'nin sağına baktığımızda x'i görüyoruz. O halde sekiz bölü x diye orantıya başladık. Eşittir. Alt taraftaki uzunluklara baktığımızda az önceki M ve N değerlerini görüyoruz. O halde M bölü N. Böylece M bölü N'yi hem on bölü altı artı x'e hem de sekiz bölü x'e eşit olarak elde ettiğimize göre on bölü altı artı x ile sekiz bölü x'in birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Böylece buradan x'i elde edebiliriz. on ve sekizi iki ile sadeleştirirsek beş ile dört olur ve içler dışlar çarpımı yaptığımızda beş x eşittir yirmi dört artı dört x'ten x'i yirmi dört olarak elde etmiş oluruz. Sıradaki soruyla devam ediyoruz. Verilenlere baktığımızda A F ve D E açıortay olarak verilmiş. A F'nin ve D E'nin açıortay olmasının şeklin üzerinde de gösterildiğini görüyoruz. B D uzunluğu iki, A C uzunluğu üç, A B uzunluğu dört ve C D uzunluğu beş santim olarak verilmiş. Buna göre E F uzunluğunun B C uzunluğuna oranı kaçtır? Soruda iki tane açıortay olduğunu ifade ettik. A F ve D E açıortayları. Böylece iç açıortay teoremini iki kere kullanabileceğiz. Öncelikle üstteki A B C üçgeninde A F'nin açıortayı olduğunu ifade etmiştik. O halde A F'ye göre iç açıortay teoremini kullanırsak A F'nin solunda dört, sağında da üç santimlik uzunlukları görüyoruz. O halde dört bölü üç eşittir diyerek orantıya başladık. Alt tarafta hangi uzunluklara bakacağız? B F ile F C. A F açıortayına göre baktığımıza dikkat edelim. B F bölü F C. Bu şekilde yazıyorum. Böylece B F dördün F C de üçün karşısında olduğuna göre B F'ye dört K dersek F C üç K olur. Burası üç K, burası dört K. Benzer şekilde alttaki B C D üçgenine baktığımızda burada da D E'nin açıortay olduğunu ifade etmiştik. Burada da D'ye göre iç açıortay teoremini kullanırsak D E'nin solunda iki, sağında da beş santimlik uzunlukları görüyoruz. O halde iki bölü beş diyerek orantıya başladık. iki bölü beş eşittir. Burada hangi uzunluklara bakacağız? D E açıortayına göre baktığımıza göre B E ile E C.
Böylece aradaki E F uzunluğunu x ile gösterirsek B F'ye dört K demiştik. Sağ tarafta x olduğuna göre o halde dört K'dan x'i çıkarırsak sol tarafı yani şurayı ifade etmiş oluruz. O halde burası ne oldu? dört K eksi x. Ve E C'ye baktığımızda burası üç K. Burası da x olduğuna göre üç K ile x'i toplarsak E'den C'ye kadar olan kısmı elde etmiş oluruz. üç K artı x. O halde oranlayacağımız uzunluklar ne oldu? dört K eksi x ve üç K artı x. dört K eksi x bölü üç K artı x. Böylece bu eşitlikten x'i k türünden elde edebileceğiz. İçler dışlar çarpımı yaparsak ikiyi de önce çarparsak altı K artı iki x eşittir yirmi K eksi beş x'ten eksi beş x'i iki x'in yanına aldığımızda yedi x, altı K yirmi K'nın yanına gönderdiğimizde on dört K. Böylece yedi ile on dördü de sadeleştirdiğimizde iki kalacağına göre x eşittir iki K olarak elde ederiz. Böylece artık bize sorulan oranı elde edebileceğiz. E F'nin B C oranını arıyorduk. E F uzunluğu ne oldu? Burası x yani iki K. B C uzunluğu B'den C'ye kadar olan kısımda burada dört K, burada da üç K olduğuna göre dört K artı üç K'dan yedi K olur. Böylece K'ları sadeleştirdiğimizde aradığımız oranın değerini iki bölü yedi olarak elde ederiz. Sıradaki soruyla devam ediyoruz. İki kenar uzunluğu altı santim ve yedi santim olan A B C üçgeni biçimindeki kağıt B köşesi A C kenarı üzerine gelecek biçimde katlanıp tekrar açılıyor. Aynı kağıt A köşesi B C üzerine gelecek biçimde tekrar katlanıp açıldığında katlama çizgilerinin oluşturduğu uzunluklar dört santim ve iki santim oluyor. Buna göre son durumda X ile ifade edilen uzunluk kaç santimdir? Alttaki şekilde başlayacağız. Burada katlama gösterilmiş. Bu katlamayla birlikte buradaki açıya baktığımızda katlanınca nereye gelir? Buradan hemen yan tarafına buradaki açının üzerine gelir. O halde bu açıların eş olduğunu anlıyoruz. Bu açı katlanınca buraya gelir. Bunu soldaki şekilde de gösterelim. Böylece buradaki kenarlarını renklendirdiğimiz üçgene baktığımızda burayı da K ile gösterelim. A B K üçgenine baktığımızda burada L ile gösterirsek B L'nin açıortay olduğunu görüyoruz. B L, B köşesindeki açıyı iki eş parça ayırmış. O halde burada iç açıortay teoremini kullanabiliriz. A B'nin de üstteki şekilden altı olduğunu biliyoruz. O halde B K uzunluğunu iç açıortay teoremiyle elde edebileceğimi görüyorum. altının B K'ya oranı diye başlayalım. Eşit olmalı.
Diğer taraftaki uzunluklara baktığımızda dört ve ikiyi görüyoruz. dördün ikiye oranla. dört bölü iki iki olduğuna göre altıyı da üçe böldüğümüzde iki olacağına göre B K uzunluğunun üç olduğunu anlıyoruz. B K'yı böylece üç olarak elde etmiş olduk. B C uzunluğu da bize yedi olarak verilmişti. O halde buranın tamamı yedi olduğuna göre sol tarafta üç olduğuna göre sağ tarafa dört kalacağını anlıyoruz. Şimdi diğer katlamaya bakacağız. Üstteki şekilde geldik. Buradaki parça katlanınca buraya bu şekilde gelmiş. Katlama bize gösterilmiş. Şimdi biz buradaki açıya bakacağız. Buradaki açı katlanınca nereye gelir? Bu açı katlandığında hemen yan tarafında bu açının üzerine gelecektir. Katladık. Böylece buraya geldi. Böylece bu açıların eş olduğunu anlıyoruz. Bu açı katlandı ve buraya geldi. Bunu buradaki şekilde gösterelim. Böylece bu açılar eş oldu. Böylece A B C üçgenine baktığımızda buranın açıortay olduğunu görüyoruz. A K'nın. O halde A K'ya göre iç açıortay teoremini kullanabiliriz. A K'nın soluna baktığımızda burada altıyı görüyoruz. Sağına baktığımızda A C uzunluğu var. Burası. Alt tarafa baktığımızda üç ve dördü görüyoruz. O halde altının A C'ye oranı eşit olmalı. Alt tarafta üçün dörde oranına. altı üçün iki katı olduğuna göre A C'de dördün iki katı olmalı. Böylece A C'nin sekiz olduğunu elde etmiş oluyoruz. Burası sekiz, burası da x olduğuna göre o halde alt taraftaki bu uzunluğunda sekiz eksi x olacağını anlıyoruz. Şimdi x'i elde etmek için son hamlemizi yapacağız. A B C üçgenine baktığımızda buradaki açıortayı kullanacağız. B köşesindeki açıyı iki eş parça ayırdığını görebiliyoruz. Burayı da M ile gösterirsek B M açıortayına bakacağız. B M açıortayına göre baktığımızda burada altıyı görüyoruz. Alt tarafta da yediyi görüyoruz. O halde açıortayın üst ve alt tarafı diye ifade edelim. altının yediye oranı eşit olmalı. Yine B M açıortayına dikkat edelim. B M açıortayına göre bu kenar üzerinde neyi görüyoruz? Burada x var. Açıortaydan itibaren aşağıya doğru da sekiz eksi x var. O halde x'in sekiz eksi x oranı diyebiliriz. Böylece bu eşitlikten de x'i elde edebileceğiz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda yedi x eşittir kırk sekiz eksi altı x'ten on üç x eşittir kırk sekiz. Böylece bize sorulan x'i kırk sekiz bölü on üç olarak elde etmiş oluyoruz.